Açıyorum. Temiz.
Hadi.
Temiz.
<laughs> Temiz. Bence benimki bu taraflarda.
Sen öyle dediysen alırım ben bunu. Eyvah. Çok az kaldı.
Seninki şu mu ya? Çok sessiz kaldın. <laughs> Çok sessiz kalmandan anladım. Kesin şu seninki.
Bir tane benim. Üç tane.
Aşkım, senin değilse şunu yiyebilirsin. Seninki bu muydu?
<laughs> Abi hep bana göre, yemin ederim bak kaç tane acı çektiysek bana geldi ya. Abi zehir zıkkım ya. <laughs> Burnuma girdi direkt yantısı ya.